Arkadaşlar şimdi şey oynuyoruz arkadaşlar. Car Parking Multiplayer 2. Şöyle biz hemen basalım. Canavardaki sese bak lan. Oo, sese bak. Allah. Abi arabaya bir şey olmadı ya. Arabaya bir şey olmadı. Ya bir şey ya olmuş, şöyle kenara çekeyim dur. Şu arkadaşlar kenara çekeyim. Abi ön çok gitmiş ya. Abi ön taraf gitmiş. Neyse arkadaşlar çıkalım bakalım. Ya kaç tane arabamız var bakacağız. Evet. Arkadaşlar şöyle bakıyorum. Bakıyorum kaç tane arabam vardı unuttum. Evet arkadaşlar 3 tane arabam var. Evet. Mesela şimdi öbürüne geçelim bak. Garaj. Bakın. Şimdi bu arabayı bunun da böyle bir sesi var. Evet şöyle koyalım arkadaşlar biz. Bunu şöyle içeri koyacağım dur. Şöyle içeri koyacağım. Şöyle. Abi çıkmıyor ya. Çık. Heh. Çıkıyor. Tamam çıktı. Ne? Arabayı şöyle koyduk. Koltuğunu oraya. Bu arabayı böyle koyalım. Şimdi. İn bakayım aşağı. Şöyle biz öbür arabalara doğru gidelim arkadaşlar. Öbürlerini de koyacağım. Biz gidiyor mu lan bu? Gidiyorsa tamamdır. Bakayım bir gidiyor mu bu? Bindi. Yok bu iş gitmiyor arkadaşlar.
Bunun için ayağa kaldırmam gerek. Bunun için arkadaşlar baksa araba gitmiyor arkadaşlar. Tofaş Kartal gitmiyor. Tofaş Şahin olsaydı keşke. Dinleyip bir ses ama. Dinleyip bir. Tamam bundan deneyelim. Bunu şöyle göstereyim. Bunu nereye koyacağız lan? Bunu da şöyle garaja koyalım. Şu garaja koyalım. Tamam geri. Oldu mu şimdi? Evet tamam, araba orada duruyor. Bu arabayı ama yapamadık. Arabayı sürmek. Bunu da başka bir yere koyalım. Şu içeri koyabiliyoruz mu mesela? Şu içeri. Abi ya koyamıyoruz ki hiçbir yere. Ben de bu arabanın yanına koyacağım. Şu arabanın yanına koyacağım. Çekil lan. Hadi hadi hadi. Çarpmayak. Çarpmasın bir. Ya çarptı ki. Tamam. Tamam şimdi inelim. Tamam oldu mu şimdi? Oldu mu bakayım dur. Niye kamera böyle oldu? Kamera dur. Şöyle bir. Ya tamam. Şöyle koyduk. Of. Oğlum arkada ne var lan? Oha arkadaki varmış lan, neyse. Bakalım. Arabayı oğlum öbür tarafa koymayı başarmışız da bu koyulmuyor arkadaşlar. Koyulmuyor. Yeni araba alırım. Serçe alak mı lan? Serçe alsak ne olur ki? Serçe alsak mı? Serçe alsak mı arkadaşlar? Ne lan? Tamam gelin serçeyi alak ya. Gelin bir serçeyi deneyek. Ne alaka lan, yeterli para yok. Var ya.
Ya dalga geçiyor ya. İnsanlar. Millet dalga geçilmez ya. Dalga geçiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Evet, öbür arabamız da burada. Oğlum buradan buraya. Neyse arkadaşlar. Yayını kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bye bye bye.